2FA nasıl çalışır? Geleneksel olarak, bir hesaba giriş yapmak için sadece kullanıcı adınız ve parolanız yeterlidir. Eğer parolanız çalınır veya tahmin edilirse, hesabınız kolayca ele geçirilebilir. 2FA ise bu duruma karşı ek bir güvenlik katmanı sağlar. 2FA aktif olduğunda, sisteme giriş yapmaya çalıştığınızda şu adımlar gerçekleşir. Birinci faktör. Kullanıcı adınızı ve parolanızı girersiniz. Bu, genellikle bildiğiniz bir şeydir. İkinci faktör. Sistem sizden ikinci bir doğrulama ister. Bu genellikle sadece sizin sahip olduğunuz bir şeydir. En yaygın ikinci faktör türleri şunlardır. SMS kodu. Cep telefonunuza gönderilen tek kullanımlık bir kod. Kimlik doğrulama uygulaması. Google Authenticator, Microsoft Authenticator veya Authy gibi uygulamaların ürettiği, belirli aralıklarla değişen bir kod. Biyometrik veriler. Parmak izi, yüz tanıma veya ses gibi kişisel ve fiziksel özellikleriniz. Güvenlik anahtarı. Fiziksel bir USB cihazı kullanarak doğrulama. Başarılı giriş. Her iki faktörü de doğru bir şekilde sağladığınızda, hesabınıza başarılı bir şekilde giriş yapabilirsiniz.